Her zaman olduğu gibi bu görmüş olduğunuz paketlerin neredeyse hepsi sizin. Markalardan gelen hediyeleri beni takip eden insanlarla paylaşmayı çok seviyorum. YSL Beauty ile başlayalım. İkonik maskarasını göndermişler. Rengi. Sanırım hayatımda hiç yeşil maskara denemedim. Waterproof göz kalemi de yine aynı şekilde yeşil. Elsev'den gelen paket. Yeni serisinin bakım şampuanını ve sprey serumunu göndermişler. Estee Lauder'dan şöyle bir paketimiz var. Erken teşhisin önemini vurgulamak için çok güzel bir paket hazırlamışlar. Advanced Night Repair serumu ve Bobbi Brown'dan highlighter. Rengin adı da Pink Glow. Şöyle bir paketimiz var. Durulanmayan saç kremi, saç şekillendirici jel ve saç sabitleyici sprey. En sevdiklerimden Sephora ile devam ediyorum. Magic Krem, yine Charlotte'ın volüm maskarası. Benim de bayılarak kullandığım sabitleyici spreyi. Şöyle iki farklı dudak yağı, aydınlatıcı etkili sabitleme pudrası, bu da pürüzsüzleştirici sabitleme pudrası. Pop Beauty ile devam ediyorum. Soyulabilir dudak kalemlerinin 3 farklı rengini göndermişler. Şöyle bir kutu karşıladı beni. Ultra nemlendirici ve canlandırıcı göz kremi. Bir de şöyle bir şey var. Şöyle turuncu bir tayt çıktı içinden. Nars'la devam ediyorum. 286 numaralı ruju. Aa, en sevdiğim bronzerının seyahat boyu. Bu böyle minicik bir şey. Ve şu an yüzümde olan Orgasmal'ın stick versiyonu. Göz, dudak ve yanağa uygulanabilmesi açısından çok yönlü bir ürün. Ay, en sevdiğim markalardan. Yine bende olan ve çok sevdiğim kokularından bir tanesi. Bu da farklı bir kokunun mini versiyonu. The Ordinary'den gelen pakete bakalım. Şöyle 3 farklı ürün göndermişler. Watsons'da 20. yılına özel şöyle bir kutu göndermiş. Flormar'ın sabitleyici spreyi, Flormar likit allık, şöyle iki farklı oje, maskara, stick bronzer, 09 numaralı ruju ve bir tane de gloss. The Purist'ten gelen paket. Aa, fondöteni çıkmış. Şöyle iki farklı rengini göndermişler. Böyle çok tatlış bir çanta ve bir de fondöten fırçası göndermişler. Ah, Swarovski. Açıyorum. Ya şöyle taş detaylı bir küpe. NYX'ten tatlış bir paket.